Sentorlar, iki farklı ruhu aynı bedende taşıyan garip yaratıklardır. Kaba ve barbar olmalarının yanı sıra insanların hem eğitmenleri hem de rakipleridirler. Kahramanların ise genellikle en iyi dostları olarak anlatılırlar. Onlar, insan kültürü ve uygarlığı ile doğa arasında en uç noktada gezinen efsanevi yaratıklardır. İnsan taraflarıyla kültür ve medeniyet kurma becerilerine sahip üstün varlıklardır. At taraflarıyla da hayvani dürtülerine kayıtsız kalamayan, son derece barbar ve bozguncu yaratıklardır. Aslında sentorlar varoluşlarını tamamıyla bu aykırılığa, çelişkiye ve gerilime borçludurlar. Yunan dünyasında M.Ö. 2000 yılından itibaren mitos temelli bir evren düşüncesi oluşmuş ve Yunanlar yaşadıkları doğayı bu çerçevede anlamlandırmaya başlamışlardır. Bu dönemde Yunan dünyasında doğanın tanrılarla dolu bir yer olarak algılandığı anlaşılmaktadır. Mitos, yaygın bilinen anlamıyla tanrıların, doğaüstü varlıkların ve kahramanların hikayelerini anlatan, bu yolla yaratılışı ve kökeni bildiren öykülerin genel adıdır. Anlaşıldığı kadarıyla ilk kez Antik Yunan dünyasında kullanılan bu terim, etimolojik olarak Yunanca'da söz, söylev, anlatı, söylenti, havadis, haber, karşılıklı konuşma, görüşme, öğüt, buyruk ve konuşma gibi anlamların yanı sıra masal, fable ve yalan ya da uydurma gibi anlamlarda kullanılan mutos kelimesinden gelmektedir. Mitoslar her ne kadar kutsal kabul edilen hikayeler olsalar da, Antik Yunan'ın halk dinine dair bilgimizin yeterli seviyede olduğu söylenemez. Bunun temel nedeni ise gerek bu dinin büyük ölçüde sözlü geleneğe dayanması, gerekse bu hikayelerin yazıya çevrilen kısımlarından çok azının günümüze kadar ulaşmış olmasıdır. Elimizdeki veriler ışığında Antik Yunan medeniyetinin temelini mitlerin oluşturduğunu söylemek mümkündür. Ayrıca ekilebilir alanların çok az, tatlı su kaynaklarının da çok kısıtlı olması nedeniyle Yunanların büyük kısmı deniz kenarında kurulmuş şehirlerde yaşamaktaydı. Şehirciliğin gelişmesine karşın tarımsal faaliyetler yine de hayatın merkezinde yer almaktaydı. Bu nedenle Antik Yunan dininde tarımla ilgili ayinlere sık rastlanmaktadır. Pişmiş topraktan yapılan heykel ve çömlek gibi nesnelerdeki çizimlerden anlaşıldığı kadarıyla at, Yunanistan'a söz konusu kültürel ve dini atmosferde girmiştir. Sentorlar nasıl ortaya çıkmış olabilir? Yunan mitlerinden anlaşıldığı kadarıyla yerleşim bölgeleri etrafında iyi yahut kötü herhangi bir olağanüstü yaratıkla karşılaşılmaz. Bunlara ancak dağlarda ve ormanlarda tesadüf edilir. Diğer bir deyişle sentorlar insanlardan uzak, bakir doğada yaşarlar.
Bu bağlamda sentorların siteleri oluşturan birbirinden farklı iki temel öğeyi simgelediklerini söylemek mümkündür. İnsani özellikleri ile sanatsal, kültürel, medeni ve teknik manada gelişmişliği, hayvani özellikleri ise değişmeyen, değişmeye direnen doğayı temsil eder. Sentorlar, her şeyin mümkün olduğu mitos dünyası içinde insanla doğanın buluşma, uyuşma ve aynı zamanda çatışma noktalarını gösteren efsanevi yaratıklardır. Dağlarda ve ormanlarda yaşayan bu yaratıkların doğanın karanlık ve başına buyruk güçlerini simgelediği düşünülür. Yunan mitolojisinde yer alan bu yarı at, yarı insan varlıklar, at binmeyi öğrenememiş toplumların İskitler ile karşılaşmasıyla ortaya çıktığı düşünülmektedir. İskit binicilerini gören toplumlar, at ile binicisini tek bir varlık olarak düşünmüşlerdir. Göçebe bir halk olan İskitlerin diğer toplumlarda ortaya çıkardığı bu korku yüzünden zamanla insanların aklında efsaneler oluştuğu düşünülmektedir. Sentor efsanesi, at sırtında savaşa giden savaşçılardan gelmektedir. Sentor'un sureti görenlere çok farklı ve ürkütücü gelmektedir. İnkaların Pizarro ve adamları 1533'te at üstünde geldiklerinde yanılmış olmaları muhtemeldir. Çünkü inandıkları at ve insan birleşimi canlının gerçek olduğu fikri onları o sırada çok korkutmuştur. Sentorların atlarla ilgili olan, at üstünde savaşa giden ve atıyla yatıp kalkan bir toplum olduğunu ve zaman içerisindeki söylentiler ile yarı at yarı insan biçimli yaratıkların oluştuğunu söylemek mümkündür. Öte yandan Kızılderililerin ilk önceleri atı tanımadıkları ve bu yüzden at üzerindeki beyazları at ile birlikte tek bir canlıymış gibi algıladıklarına ilişkin bazı söylenceler de bulunmaktadır. Yunan mitolojisinde sentorlar. Antik Yunan'da at ırkının ıslahının M.Ö. 7. asırdan sonra gerçekleştiği anlaşılmaktadır. Uzunca bir süre yalnızca halkın çok küçük bir kesimini oluşturan zengin ve soylu kimseler ata sahip olabilmişlerdir. Diğer bir ifadeyle at, toplumsal hiyerarşinin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Atın toplumsal yapı içindeki belirleyici pozisyonu, aynı zamanda at motifi etrafında birçok mitin oluşmasına da etki etmiştir. Yunan mitolojisinde at ırkının yaratılışı hakkındaki anlatıların büyük bir çoğunluğu Poseidon'a dayandırılmaktadır. At, deniz yüzeyine çıkan Poseidon'un sembolü olarak Homerik şiirlerinde sıkça yer almaktadır. Ayrıca daha sonra şair ve sanatçılar Poseidon ve diğer deniz tanrılarının atlarını bir at ve bir balık kombinasyonu olarak tasarlayıp temsil etmişlerdir. Şurası kesin ki, Antik Yunan dünyasındaki atlar hakkında hiçbir söylence, sentorların mitleri gibi destansı söylenmemiştir. Şehvetin ve günahın çocukları olmalarından dolayıdır ki, sentorlar mitlerde genellikle çiğ et yiyen, kaba ve vahşi yaratıklar şeklinde tasvir edilmişlerdir. Yunanistan'da Pelion Dağı çevresinde yaşamış oldukları rivayet edilir.
Homeros'a göre ise Teselya'da yaşayan ve karşı koyulamaz bir güce sahip olan vahşi bir kavimdir. Genellikle kaba ve kötü yaratıklar olarak bilinirler. Savaşçı bir topluluk olan sentorlar, atları ile meşhur ülkelerinde yaşarlar. İnsanlarla sürekli savaş halindedirler. Kendilerini fazlasıyla asil buldukları için kendilerinden başka hiçbir canlıya itaat etmeyecek kadar da kibirlidirler. Yarı insan, yarı at bedenli olan sentorların önden bakınca başları, göğüsleri ve kolları insanınki gibidir. Kimi kaynaklarda ise insanlarla olan bu ortaklıklarına bir özellik daha eklenir ve bacaklarının da insan bacağına benzediği söylenir. Baştan göbek kısmına kadar insan, gerisi at biçimindeki sentorların yeleleri ve kuyrukları da vardır. At uzuvları sayesinde çok hızlı hareket etmektedirler. Bu çerçevede göze çarpan şey, sentorların yalnızca bedenlerinin yarısının değil, aynı zamanda ruhlarının yarısının da hayvani dürtülerle dolu olduğudur. Sentorların genç dönemlerinde kahverengi, ayrıca yaşlandıklarında ise beyaz renklere büründüğü söylenir. Sentorlar hakkında anlatılan hikayelerin çoğu, yaptıkları kötülükleri ve sebep oldukları kavgaları dile getirir. Mitolojinin birçok bölümünde sentorların uzaktan birer buluta, dağdan akan sellere ya da rüzgara benzedikleri anlatılır. Sentorların öne çıkan en önemli özelliklerinden biri iyi birer savaşçı ve avcı olmalarıdır. Bu tuhaf yaratıklar silah olarak taş, sopa, ok ve yaydan başka bir şey kullanmazlar. Sentorlar arasında en ünlüleri Nessos, Hyron, Pholos ve Evrition'dur. Hepsi Herakles hikayelerinde geçmektedir. İleos ve Roitos ise Atalanta'ya saldırı girişimi sırasında Meleager tarafından yok edilmişlerdir. Ayrıca Sagittarius isimli takım yıldız, yarı at, yarı insan yaratıklar olan sentorların kralı Chiron'u temsil etmektedir. Sentorlar ve Türkler arasındaki ilişki. Mitolojik efsanelerin anlatıldığı dönemde atın evcilleştirilmesi ve hakimiyeti konusunda Orta Asya halkları oldukça üstündü. Türkler, Orta Asya'dan batıya gerçekleştirdiği seferlerde bu yakıştırmalara maruz kalmışlardır. Türklerin olağanüstü at binme yeteneklerinin yanında at binerken kılıç kullanma, isabetli ok atma yetenekleri bunun sebeplerindendir. Atın hızlı hareketi sırasında at kafasını mümkün olduğunca öne eğer, uzaktan sadece atın bacakları ve önlerinde savaşan erler görünürdü. Bu da mitolojide sentorların doğuşuna etken olmuştur. Yunan mitolojisinde sentorlar, savaşçı, savaş yetenekleri gelişmiş, güçlü yaratıklar olarak tasvir edilmiştir. Sentor efsanelerinin anlatılmaya başladığı dönemlerde de Türkler ve Orta Asya halkları atları evcilleştirip onlara hakim olmayı çoktan öğrenmişlerdi. Türklerin o dönemde zaman zaman Orta Asya'dan batıya doğru akınlar düzenledikleri de bilinmektedir. Bu dönemde pek çok Anadolu, Yunan ve Avrupa uygarlıklarıyla savaşa da girmişlerdir.
Bu yaratıklar ilk olarak Yunan mitolojisinde görünseler de başka kültürlerin efsanelerinde değişik isimlerle karşımıza çıkmaktadırlar. Asil ve kibirli yapılarıyla bilinirler. Bu yüzden de denilebilir ki Yunan mitolojisinde bilinen en asil yaratıklardır. Sentorların atlı Türk savaşçıları olduğu konusunda da birçok araştırma yapılmıştır. Mitolojik efsanelerin anlatıldığı dönemde atın evcil bir hayvan olarak yetiştirilmesi ve birçok alanda kullanılması konusunda Orta Asya halkları oldukça üstün bir konumdaydı. Türklerin Orta Asya'dan batıya gerçekleştirmiş oldukları seferlerde sentorların efsaneleşmiş hikayelerinin ortaya çıktığı düşünülmüştür. Türklerin olağanüstü at binme yeteneklerinin yanında atın üzerindeyken kılıç kullanmaktaki ustalıkları ve isabetli ok atışlarının at ve insanın bir bütün olduğunu düşündüren efsaneler oluşturduğu tartışma konusudur. Tüm bu etmenlerin mitolojide yer alan sentorları doğurduğu düşünülmektedir. Ağırlıklı olarak Yunan mitolojisi içerisinde yer alan sentorlar, savaşçı ve güçlü yaratıklar olarak tasvir edilmişlerdir. Bir at üzerindeki savaşçıya önden bakıldığında ve özellikle geçmiş dönemlerde düşmanı korkutmak için giyilen heybetli kıyafetler düşünüldüğünde, insanın hayal gücü korku ile birleşince bu şekilde bir efsanevi yaratık ortaya koymuştur. Pek çok Yunan araştırmasında da sentorların aslında Türklerden yola çıkılarak betimlendiğine değinilmiştir. Bu yüzden Türklerin atları mükemmel bir şekilde kontrol edebilmeleri, muhtemelen onlarla mücadele edenler için doğaüstü bir başarı olarak görülmüş ve o dönemin şartlarına göre imkansız olduğu düşünülmüştür. Atlarla bu kadar uyumlu olan bir topluluğun insan olmadıklarını düşünmek istediklerinden ötürü sentorlar efsanesi ortaya çıkmış olabilir. Modern edebiyatta sentorlar. Pek çok mitte atları geçmekle beraber asil duruşları ve karakteristik özellikleri nedeniyle modern edebiyatta da kendilerine yer bulmuşlardır. Pek çok fantastik eserin olmazsa olmaz karakterleri arasında da sentorlar vardır. Örneğin Narnia Günlükleri, Xena Savaşçı Prenses, Titan Triloji ve Harry Potter gibi kitaplarda yer almışlardır. Nessos efsanesi daha sonra Sofokles'in Traksis Kadınları adlı ünlü tragedyasına da konu olmuştur. Sentorlar Savaşı tablosu. Sentorlar üzerine özellikle birçok ünlü kabartmaya konu olmuş efsanelerden biri Sentorlarla Lapitler arasındaki savaştır. Yaklaşık 1492 yılında İtalyan Rönesans ustası Michelangelo tarafından yapılan bir rölyeftir. Bu eser şimdi Floransa'da Buonarroti Evi Müzesi'ndedir. Sentorlar Savaşı, Michelangelo'nun yaptığı bilinen ikinci parçasıdır. Eser, değişik şekilde Centaur Savaşı ve Deianeira'nın kaçırılışı olarak teşhir edilmiştir. Bu eser Michelangelo'nun geç Roma lahit çalışmasını yansıtır. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.